Lisesi'ne. Hocam dediler buyurun. Ama dediler bazı çocuklar kendini ateist, deist zannediyor olabilir. Yani hiç merak etmeyin. Biz onlara da konuşuruz. kırk dakika çocuklar süt dökmüş kedi gibi hiç ses çıkarmadan, çıt çıkarmadan dinlediler. Dedem Mart ayıydı. Çanakkale'yi anlattım. Dedem üzerinden gidince duygusallaştım, ağladım, ağlattım çocukları. Bitti. Yani okulda birkaç kitap hediye falan etti galiba. Bir kızcağız geldi. Hocam dedi, ben dedi size bir konuyu arz edebilir miyim? Buyur kızım. Hocam ben sayenizde namaza başlayan biriyim. Estağfurullah kızım, nereden tanışıyoruz? Hocam siz beni tanımazsınız. Ben kitabınızı okudum da. Hayırdır, ne zaman? onuncu sınıfta. Şimdi on bir oldu. Geçen sezonun sonuydu. Ben L G S sınavına hazırlanıyordum hocam. Doğu illerimizden bir ilimizden kızım. Cemre. Ee, hocam dedi ama korkunç dedi psikolojik şeye girdim. Ger- gerilime girdim dedi. Bir türlü şey yapamıyorum. Geriliyorum böyle. Anlamıyorum, okuyamıyorum. Uykularım kaçıyor. Psikolojik olarak bozuldum yani. Doktora götürdüler beni. Hap verdiler, bilmem ne yaptılar. Yok hocam yine kar etmiyor. O da uyutuyor beni habire. Bir gün baktım dedi kütüphanede sizin kitabınız Haydi Namaza. Ya namaz güzeldir, iyidir, duydum bir şeyler ama kılmıyorum o güne kadar. Ee, hele şunu bir okuyayım. Hocam dedi birkaç gün içinde o özellikle kutular içine aldığınız böyle önemli sözler var falan, onlar beni sürükledi. Birkaç gün içinde bitirdim. Ve namaza başlamaya karar verdim. Abdest, namaz. Hocam birkaç gün içinde kendimi toparladım. Namaz beni iyileştirdi hocam. Onun cümlesini tekrarlıyorum. Beni iyileştirdi. Derken e, o ilaçları da bıraktım. Derslere çalışmaya başladım. Ve gördüğünüz gibi İnegöl Fen Lisesi'ni kazandım. Hocam o gün namaza başladığımdan beri de başörtümü çıkarmıyorum başımdan. Böyle gördüğünüz gibi örtündüm de. Hocam namaz benim ilacım oldu. Buyur. Ha, onu